Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur? Öncelikle giriş cümlesi olabilecek cümleyi tespit edelim. Bu hoparlörlerden alanın, bu hoparlörler sözcüğü giriş cümlesi olmayı engeller. Ardından bu alandan, bu alanda ardından sözcüğü giriş cümlesi olmayı engeller. Kuş sesleri eşliğinde yürüyüş yapanlar, kuş sesi verilmeyen alanda yürüyüş yapanlara göre daha iyi hissettiklerini belirttiler. Burada yürüyüş yapanlardan, kuş seslerinden bahsediliyor. Fakat bununla ilgili daha önce bilgi verilmemişti. Genel bir ifade değil. üç numarada giriş cümlesi olamaz. Araştırmanın ilk adımında, hayır, buradaki araştırmanın ilk adımı ifadesi giriş cümlesi olmayı engeller. Uzmanlar kuş seslerinin insan ruh haline etkisini görmek için bir araştırma yaptılar. Giriş cümlesi olmaya uygun. beş ile başladık. Şimdi araştırma sözcüğü dikkatimizi çekti. Araştırmanın ilk adımında bir araştırma yapılıyor ve ilk adımında insanların yürüyüş yaptığı açık bir alana hoparlörler yerleştirdiler. Hoparlörler sözcüğü dikkatimizi çekiyor. Bu hoparlörlerden alanın bir kısmına kuş sesi verilirken bir kısmına verilmedi. Tamam, hoparlörlerden dörtten bire geçtik. Burada kuş sesi verilirken bir kısmına verilmedi. Ardından bu alanda yürüyüş yapan insanların görüşleri alındı. iki numara geldi. Çünkü arkasındaki cümleye dikkat ettiğimizde kuş sesleri eşliğinde yürüyüş yapanlar kuş sesi verilmeyen alanda yürüyüş yapanlara göre daha iyi hissettiklerini belirttiler. Bu bir görüş. Bu sebeple iki üçten önce gelmeli. üç en sona kaldı. Bu şekilde bir sıralama anlamlı bir bütün oluşturdu. Baştan üçüncü dediğine göre baştan üçüncü bir numarayla verilen cümle olur. Cevabımız bu sebeple A diyebiliriz.